Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nide'nin video Melih Kaya, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün bir misafirimiz var. Bir saniye, oyunun sesine bakayım, oyunun sesi iyiyse. Tamam, böyle iyi herhalde. Evet, bugün bir misafirimiz var arkadaşlar. Bugün yanımızda ayıcık var. Şöyle göstereyim, ayıcığımız var bugün yanımızda. Evet. Şimdi bugün ayıcıkla G T A beş oynayacağız. Ve Tofaş'ımıza hemen binelim. Canım Türk Tofaş'ıma bindim. Şimdi aa, gel buraya, gel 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 gel. Ferrari bak. O kadar ballı bir insanım ki oyuna girer girmez Ferrari çıkıyor arkadaşlar. Amına koyarım. Orospu seni. İn lan. Orospu çocuğu, yaptığını gördünüz mü? Ondan öcümü alacağım. Ondan öcümü alacağım. Evet arkadaşlar, bugün uçak pistine gideceğiz ve uçak çalacağız. Şöyle Los Santos uçak hangarını bir işaretleyelim. Bir saniye, oyun sesi iyi değil mi? Şöyle yapalım oyun sesini. Tamam, oyunun sesi şu an gayet güzel. Benim sesim de geliyordur arkadaşlar herhalde. Evet. Şimdi buradan ananı sikeyim. Allah belanı vermesin ya. Hemen bir araba çalmam lazım benim. Çalmazsak her yere çarpacağız vallahi ya. Bas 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 bas. Evet. Ben bir e, Franklin olduğum için şu an önüme çıkan herkesi öldürmem lazım ve bu Porsche'u çalmam lazım. Evet. Peşimize polisler takılmış. Allah kahretsin. Amına kodumun orospusu polisleri aramış, polisleri çağırmış. Hani o arabanın içinde bir bayan vardı ya arkadaşlar. İşte o şerefsiz polisleri aramış. Allah belanı vermesin senin. Bas git, bas git. Bu araba da drift arabası çıktı ya. Ama iyi yanlıyor ha arkadaşlar. Ben bu arabayı sevdim valla. Güzel arabaymış. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Her yere çarptık, her yere ya. Bu arada arkadaşlar, bildiğiniz üzere her sabah saat onda yeni video yayında. Ve her videomuz altı dakikalık arkadaşlar. Her videomuz altı dakikalık bu arada, haberiniz olsun. altı dakikanın daha üstünde video çekemiyoruz. Çünkü vaktimiz kısıtlı. Sizlere söyleyeyim yani, videolar zaten zor yükleniyor. Öyle diyeyim. Evet. Şimdi gel buraya. Hoppa, bu gitti. Arabanın içinden süreceğim arabayı. Oo. Bas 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 bas. Bas gaza, bas gaza, bas. Bas gaza, bas gaza, bas. Bakın arkadaşlar, hemen bir şarkı uydurdum ya. Melih Kaya şarkı uydurmayı sever. Aman kodumun motosikletlisi. Allah belanızı versin. Bas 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 bas. Oğlum aynı e, Need for Speed'deki ajanlar gibi oynamıyor muyum? Amerikanlı ajanlar gibi. Buradan böyle yapacağım. Ananı sikeyim.
Bas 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 bas. Oğlum az önce arabayı nasıl bağırttık lan? Vut tut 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 diye. Efsaneydi vallahi arkadaşlar. Hoppa! Önümden çekilin beyler. Yoksa hepinize sıkarım he. Bakalım kaç dakika olmuş ya. Bakalım. Güzel güzel, daha üçüncü dakikadayız. Güzel. Evet. Buradan amına kodumun polis seni. Oo, gelmişiz ya lan piste. Ananı sikeyim. Arabanın amına koyduk amına. Öl orospunun evladı seni. Ya arkadaşlar küfür etmeyeceğim, tamam mı? Küfür yok artık. Küfürü unutun ya. Allah Allah. Küfür müfür etmeyeceğim. Ben küfür etmeyi sevmiyorum ya. Ama zorluyorlar. Ne yapalım yani? Ben küfür etmeyi sevmiyorum arkadaşlar normalde. Yemin billah sevmiyorum. Bakın buralarda bir jet uçağı. Heh, burada jet uçağı. Gel buraya gel. Jet seni. Jeti çalacağım. Öncelikle şu polisleri öldürmeyeyim ya, ya da boş verin. Zaten jet hemen kalkar. Hadi. Ananı sikeyim. Dıştan sürmem lazım jet uçağını. Bas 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 bas. Kalk ayağa. Kalk hadi jet. Helal lan sana. Evet, sonunda jeti kaldırabildik arkadaşlar. Polislerden de kurtulduk mu? İş bitti. Şimdi Los Santos semalarında uçuyoruz gençler. Biz bir Türk olarak ilki başardık. Evet, dünyada bir ilk. Oh. Ne güzel, ne güzel. Şimdi bizim askeri üssü basmamız lazım arkadaşlar. Buradan bir askeri üssü işaretleyelim hemen. Askeri üs neredeydi ya? Askeri üs neredeydi ya? Neyse arkadaşlar, askeri üssü bir sonraki bölümde araştırır buluruz artık. Videosunu mu izlerim, nasıl bulursam bulurum ama bir şekilde bulacağım askeri üssü. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ayıcığı da unutmayın, bakın ayıcık burada. Hı, yerim ben seni. Evet, ayıcık da burada, ayıcığı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda ve yorumlarda görüşmek üzere. Bay bay.